İçeride yargılanan arkadaşlarımızın adları Mahir, içeride yargılanan arkadaşlarımızın adı Ulaş, Deniz. O arkadaşlarımızla birlikte tarihimize sırtımızı yaslayıp kimsenin o tarihi terör tarihi haline getirmesine izin vermeyeceğiz. Biz insanca yaşamı, adaleti, demokrasiyi, eşitliği ve özgürlüğü savunmaya devam edeceğiz. Kaldırın başınızı, dimdik durun. Kaldırın başınızı ve en gür sesinizle bağırın. Siz halkın haklarını yargılayamazsınız.
Et Taves Bartalo les autres.
Si quelqu'un s'inquiète de notre absence, dites-lui qu'on a été jeté du ciel et de la lumière, nous les seigneurs de ce vaste univers.
Ils ont laissé leurs chaussures au bas des murs. Taves Bartalo les autres.
Ben Vadisi'nin ateşi Türkiye'yi yakacak. Bu ateş Türkiye'nin ateşi. Bu ateşi görenler bu halkın ne kadar kararlı olduğunu ve bu mücadeleyi nasıl bir kararlılık içinde yürüteceğimizi göreceklerdir.
Beklemiş zamını durdurmak Daha başlangıç. İnsanca yaşam, güvenceli iş, güvenli gelecek için soyguncuları durduracağız.
Vatandaş burada, göçek nerede?
Yedi can.
Ulaşım bizim her zaman hakkımız.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Daha kara yemiş, daha kara yemiş, daha kara yemiş. Elum nişanlısına, elum nişanlısına, elum nişanlısına.
Onlar ancak ve ancak kadın düşmanıdır. İkiyüzlü AKP'ye Halkevci kadınlar güvenmiyorlar.
Bir katliam şiddetle, terörle örtülmeye çalışılıyor. Öyle ki katliam yapmak değil, katliamı protesto etmek, katliamı kınamak suç haline getiriliyor.
Hatay halkı Tayyip Erdoğan'a, AKP iktidarına hoş geldin demedi. Emek düşmanı, halk düşmanı, doğa düşmanı politikalarını 8
Buçuk yıldır sürdüren AKP iktidarına Hopa'dan defol dedi. Hopa'dan defol. AKP iktidarı Tayyip Erdoğan halkın tepki gösterdiği her yerde olduğu gibi Hopa'da da çözümü halka saldırmakta buldu.
Her yer Hopa, her yer direniş. Her yer Hopa, her yer direniş.
Komişon Meclisi Üniversiteler
Gençlik çıkacak, sokak özgür kalacak.
İktidarı bir insanımızı katlettikten sonra bizden susmamızı mı bekliyordu? Susmadık arkadaşlar. O gün susmadık. Bugüne kadar susmadık. Bundan sonra da susmayacağız.
Bugün bir tümseyi açtık. Bu dava vesilesiyle Türkiye'nin aydınlık geleceği için yan yana, omuz omuza kavga edenlerin sayısı çoğaldı. Ama işimiz bitmedi. Hala cezaevlerinde poşu taktığı için tutulan arkadaşlarımız var. Hala seçilmiş milletvekilleri cezaevinde. Hala üniversite öğrencileri cezaevinde. Hala seçilmiş belediye başkanları, siyasetçiler cezaevinde. Yani işimiz bitmedi. Omuz omuza verdik ya, hani kurduk ya özgürlüğün barikatını. İşte buna biraz daha yüklenme vaktidir.